Bir şeyi merak ediyorum. Cinlerin acizlikleri var mı? Uyurlar mı? Hastalanırlar mı? Tufan.
Yorulduklarını biliyorum. Yani ama işin doğrusu hakikaten hastalanırlar mı onu hiç sormadım. Yani sormadık, arkadaşlarımızı sordurtmadım. Ama yorgunum dediklerini biliyorum. Yani ama onun bir soruyu soralım. Yani hakikaten ilginç. Hiç aklıma gelmedi. Fakat çok soru sorulduğunda hakikaten yoruluyorlar, bitap oluyorlar. Yani onu biliyorum. Yani iptal oluyor. Ama Kur'an okunursa güzel kokudan çok hoşlanıyorlar. Sudan hoşlanıyorlar. Güzel sözden, mesela sert bir söz tedirgin ediyor. Onda dengeler bozuluyor. Ama Kur'an'la böyle şefkatle yaklaşılırsa ve ısrarlı bir üslup kullanılırsa güzel konuşuyor. Ama bir de boş konuşma olduğunu anladıklarında konuşmuyorlar. Yani onda bilgi vermiyorlar. Fakat yani böyle hani ne yapıyorsun, nasılsın, işte var mı anlatacağım falan, onda daral <laughs> geliyor onlara. Pek konuşmak istemiyorlar. Yani konuşuyor ama yani şey boş. Ama hakikaten zor bir durum varsa, yani Müslümanların gerçekten ihtiyacı olan bir konu varsa şakır şakır sayıyorlar. Yani kelimeler, cümle, adres, yani araba plakasına varıncaya kadar veriyorlar gerekirse. Yani çok net. Yani o konuda hiç yapmıyorlar. Eğer olay ciddiyse, yani ciddiyeti varsa, önemli bir şeyse. Ama ona da kendileri karar veriyor. Yani Allah öyle onlara emir veriyor demek. Bana da arkadaşlarım kararından öyle bir bilgi geliyor.
Hocam iyi ya da kötüsü var mıdır cinlerin?
Var tabii. Ama yerine garibanlar, öyle bir şeyleri yok yani. Bazen millete şaka yapıyorlar. Yani öyle ürküttükleri oluyor. Bu uçan daire olarak görünenler de aslında cinlerin gösterileridir. Yani uçan daire olmaz demiyorum. Olabilir ama yani net cin alameti. Yani ışık halinde oluşmaları, sonra metal görünümü almaları, sonra aniden parçalara ayrılıp yok olmaları ve çeşitli böyle metalik kokular oluşturmaları cinlerin klasik özelliğidir. Ani yok olma. Görünüm açısından da mutabıklar. Böyle zaman zaman insanlarla şakalaştıkları oluyor benim gördüğüm. Ama cinlerden yoğun bağlantıda olan kişilerle daha çok bağlantıları oluyor. Allah rızası için olursa doğru olur. Allah rızası için olmazsa bu kötü. Yani çok yanlış bir hareket olur. Yani çok samimi olmak lazım. Hazreti Süleyman gibi olunması lazım. Hakikaten İslam'a, Kur'an'a hizmet kastıyla ve Müslümanca bir üslupla yaklaşılması lazım. Öbür türlü sorun çıkabilir.
Hocam cinleri olan insanların ileriyi gördükleri söyleniyor. Sizce ne kadar doğru bunlar?
Net yalan. Net yalan. Ama geriye yönelik yani 1000 yaşında, 1300 yaşında cinler var. 1400 yaşında, 1500 yaşında cinler var.
Yani usturuplu konuşulursa eğer, yani nezaketli bir uslup, ama tabii Allah'a bağlanarak olması lazım. Yani cinin gücüne inanarak olursa yine olmaz. Yani onu konuşturacak olan Allah olduğunu bilerek, yani ona bütün kuvveti Allah'ın verdiğini bilerek, Allah'tan istirham ederek bunun oluşması gerekir. Yoksa cine müstakil güç verdi mi bu şirk olur zaten. Cinin de dengesi bozulur. O yapanın da harama girmesi mevzu bahis olur. Yani yanlış hareket etmiş olur. Benim annemin annesinin öyle bağlantıları varmış yani daha önce bana aktarılandan. O son derece olgun karşılıyormuş ama <laughs> normalde çok insanları heyecanlandırır. Ama onun şaşırdığı bir şey olmadığını naklettiler bana. Yani anlatımdan da olayın tam net doğru olduğunu anladım. Yani verilen bilgi, stil, yöntem, uslup, gösterilen reaksiyon falan hepsi tam uyuyor. Dolayısıyla doğru bilgi. Anadolu'da da yer yer böyle samimi olarak cinlerle bağlantılı olan insanlar olur. Candan olmak lazım. Allah rızası için olması lazım. Ahir zamanda zaten Mehdi'ye yardımcı olacak cinler. Yalnız görünür hale gelmesi tedirgin eder insanları. Onun bir aşama olarak insanların da hazırlanması gerekecek yani. Ona toplumun hazırlanması lazım. İnşallah.
Ben bir şey merak ettim.
Evet.
Cinlerle ilgili konu açılınca bayanlar şimdi çok fazlasıyla kahve falı baktırılıyor. Günah hani cin denince birden aklıma geldi o. Belki çok alakasız ama şu an aklımdan direkt o geçti. Bu günah mıdır değil midir? Ya da o fincanın etrafında kahve şeyleri çıktığında yani gerçekten de bir şey görüyorlar mıdır? Yani birçok şey mesela doğru çıkar. Söyledikleri birçok şey, aa evet böyle oldu, şöyle oldu falan filan denilir. Hani bunları gerçekten de görme şansları var mı onların?
İmkanları olmaz. Çünkü kum yığını da olsa, yahut kahve telvesi de olsa, yahut herhangi bir şey olsa, yahut çamur da koysa o şeye, evet.
Kağıttan vesaire.
Ne konursa konsun mutlaka bir şekil alacaktır ve mutlaka onda biçimli şekiller oluşur. Yani bir şeye benzer. Ya bir kervana benzer, ya deveye benzer, ya kuşa benzer. Yani ikiye ayrıldığında kuşa benzer. Dört çizgi çıkarsa deveye yahut ata benzer, bir şeye benzer. Böyle dili ve kafası uygun olan, neşesi yerinde olanlar. Yani biraz da Hikaye yazmaya yeteneği olan kişiler bu konuları güzel değerlendirirler kendi kafalarına göre <laughs> ve anlatırlar. İşte yolcu var, hancı var, <laughs> gelen var, giden var.
Kısmet var.
İşte kalbin sıkılmış, şurası açılmış,
Vakitler falan. <laughs>
Üç vakte kadar kısmetin çıkacak.
şurası kapanmış, üç vakit böyle. Yani <clears throat> bunlar komik tabii. Yani bir kere gelecekle ilgili söyledikleri hem haram, hem çok yanlış, hem de çok komik.
Çünkü Allah'tan başka ileriyi kimse göremez.
Tabii ki.
Yani
Peygamberlere Allah bildiriyor.
bu aşikar ortada.
Peygamberler Allah'ın bildirmesiyle gaybı bilirler. Ve Allah'ın bazı seçkin veli kullarına da Allah bazen gaybı bildirir. Rüyada, sadık rüyayla bildirir. Bildirebilir inşallah. Cenab-ı Allah'ın dilemesi, o da ya inanması farz olmaz. O da tahakkuk ettiğinde anlaşılır. Yani meydana geldiğinde rüyasında gördü, aynen çıkar. Ha demek ki bu buymuş der.
Rüya çok farklı, fal çok farklı gibime geliyor benim.
Evet. Fal zaten hiçbir şekilde de gerçekliği yoktur.
Para.
Her insana misafir gelir zaten. Sana misafir gelecek diyor. Senden para çıkacak diyor. Her insandan para çıkar. Her insandan para gelir. Az da olsa.
Tesadüf burada rol oynuyor sanki.
Tabii yani tutarsa tutuyor. Diyorlar ya bayağı iyi fal bakar.
Olmadığı zaman da falın çıkmadı falan deniliyor.
Evet.
Ama birçok yerde paraya dönüştürüldü hani bu. O yüzden merak ettim, sordum bunu.
Canım işte evet.
Yani parayla bakılıyor her yerde. İki adımda bir camlarında yazıyor. Fal bakılır, tarot falı bakılır.
Evet.
Hatta kızlar çok inanır bunlara.
Evet. Meşhur bir söz vardır. İstanbul'un denizi bir de derler işte şeyleri tükenmez, işte bazı varlıklar tükenmez derler. Yani kanan insanlar olabiliyor demek ki. <laughs> Olur. Ya çocuksuluklarından, yani bir de böyle yeni garip sektörler çıktı. İşte gel kulağına iğne batırayım, iştahın açılsın. İşte ayak parmağına iğne batırayım, kafandaki ağrı gider. İşte biyoelektrik her tarafını sarmış, çakraların tıkanmış, aurana bilmem ne olmuş. İşte falan gibisinden böyle. Buna da uygun çok büyük bir kitle var. Yani bayağı bir insan kitlesi var. Onlar da oradan geçiniyorlar. İnanmak serbest yani böyle insanlar da olabilir. Yani niye yapıyorsun diyemeyiz. Adam inanıyorum diyor. İnanabilir. Ama doğru değil. Yani akıl vardır, bilim vardır, gerçekler vardır. Hastaysan Allah'a dua edersin ve sebebe sarılırsın. İlaç alırsın. Değil mi? Yani bu kadardır. Yani işte enerjine seni uzaktan tedavi ediyorum bilmem ne falan. Komik bunlar. Aslı da yok. Bir de çok tehlikeli de oluyor. Mesela kanser hastası oluyorlar. Sen diyor hiç tıbbi müdahaleye gerek yok diyor. Yeni bir tıp çeşidi çıktı diyor. Bu mükemmel bir şey diyor. Ben seni diyor bitkisel otlarla iyileştireceğim diyor. Adam kanser her tarafını sarıyor. Otu yere gereğe kadar yememişsin de ondan olmuştur diyor adam. Hadi geçmiş olsun diyor. Yani bu hataya düşmemek lazım.
Benim cinlerle doğrudan hiç bağlantım yok. Yani o tip bir çalışmam da olmadı şu ana kadar. Ama Fatih'in evinde de şu an cinler var, orada da var, burada da var. Herkesin evinde cin olur. Cinsiz ev olmaz, söyleyeyim. Onlar sever evlerin köşe kısımlarını bilmem ne. Orada ailece onlar yaşarlar. Her evde orada cin. Dolayısıyla burada da tabii ki o var. Yani dinliyorlar biz şu an, bizi dinlerler. Ama tabii erbabı olan kişiler onlarla direkt bağlantıya geçip doğrudan bir fikri, kültürel her yönden işbirliği içinde olabiliyorlar. Ben nakil yapıyorum. Sadece aldığım bilgiyi onlardan, arkadaşlarımdan aldığım bilgiyi naklediyorum. Ama sohbete de otomatik katılır o tabii.
Bize bir zararları dokunabilir mi?
Müslüman olan, Allah'tan korkanlara bir zararı olmaz. Ama hakikaten yani en ücra yerlere girebiliyorlar. Yani en gizli bilgilere dahi ulaşabiliyorlar. Böyle bir özellikleri var. Yani Allah'ın hikmeti. Mesela yer altındaki bir gizli hazinenin de yerini biliyor. Mesela en gizli bir dosyada olan bir bilgiyi de görebiliyor. Gizli bir konuşmayı tespit edebiliyor. Mesela ne konuştuğunu sorsan söylüyor. Ama onun istemesi gerekiyor tabii. Allah'ın ona bildirmesi. Yani Allah'ın ona izin vermesi gerekir. Çünkü Allah diyor bak iznimizle şeytanın Allah'a sığınırım. İznimizle iş gören bir kısım cinler vardır diyor Hazreti Süleyman'da. İznimizle. O yönde yetenekleri vardır. Aslında CIA de kullanıyor cinleri. Yani dünya istihbaratı, Rus istihbaratında da kullanılıyor. İstihbaratta kullanılır cin. Yani belirli bir oranda kullanıyorlar. Ama Hazreti Süleyman gibi olacaktır Hazreti Mehdi. Tam anlamıyla malik olacaktır. CIA'nin cinleri de etkisiz <laughs> kalacaktır o zaman. FBI'nin cini de kalmaz. Rusya'nın kullandığı cin de kalmaz. Çünkü bütün güç kuvvet Allah'ın elindedir. Allah Müslümanların emrine verdi mi onlar da Müslümanların emrine geçer. Dolayısıyla CIA bir cinin sadık olmasının bir konu olmaz. Allah'a sadıktır cinler. Allah ne derse ona göre hareket ederler ve Mehdi'ye sadık olurlar. Hazreti İsa Aleyhisselam'a sadık olurlar. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın İncil'e bakın. Cinlere muazzam bir hakimiyeti vardır. Yani çok fazla İncil'de açıklama vardır. Cinlerle Hazreti İsa'nın bağlantısına dair. Meşhurdur bu, bilinir. Hazreti Süleyman'ın, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ve dolayısıyla Hazreti Mehdi'nin.
Ben bir şey soracağım. Şimdi son zamanlarda ya da birkaç yıl içinde çok cinlerle ilgili filmler var. Büyülü olduğu gibi işte kızlar lise çağlarında olan kişilerin cin çağırdığını falan gösteriyor. Hani gerçekten de öyle kişiler oturup da işte cin çağırıyorlar, işte yok şunu yap, yok bunu yap, işte tıklat geldiysen falan muhabbeti vardır bunun. Yani gerçekten de onlar çağırdığında geliyor mu?
Ha şu evlerde çocuk kızlar, çocuklar
Fincanla falan
Evet evet,
yapıyor gençler
yapılır.
fincanla tıklat falan.
fincan yapar. Ha, o gelen de cindir hakikaten. Doğru o. Yani hemen hemen herkes yapar evinde onu.
O gelen cindir, doğru. Yani ruh değildir. Yani ruh içerisinde hakikaten cindir. Ama genellikle hep dinsiz cinlerdir. Yani eğlenirler onlarla. Yani boş laflarla, boş sözlerle eğlenirler. Alay ederler genellikle. Yani %99 öyledir. Ama hemen hemen her genç kız, her delikanlının yapmıştır. Yani bilinir bu. Fakat bakın bir daha söylüyorum, net olarak cindir gelen. Yani onların hiçbiri yapmacık yapmıyor onu. Hakikaten öyledir. Yani o fincanı götüren cindir. Ama üçünün eli de üstünde olduğu için aklın ihtiyarını kaldırmaz. Çünkü fincan kendinden gitse sokağa kaçarlar hepsi birden. Yani acayip korkarlar. Ama hepsinin eli üstünde olduğu için birbirine şüpheleniyorlar. Onlar zannediyor ki biri o götürüyor, o da öbürü götürüyor zannediyor. Yani her biri birbirinin o yönde tahmin ediyor. Herhalde o yapıyordur gibisinden. Halbuki hiçbiri yapmıyor. Yani büyük bir bölümünde öyledir. Çok nadir vakalarda öyle aksi olur. Ve bu da ilginçtir. Ama bakın bir daha söylüyorum. Cinlere sorsunlar beni. Hep güzel söylüyorlar. <laughs> Hayret, Allah'ın hikmeti. Ya mesela muhalif de konuşabilir. Konuşmuyorlar. Güzel söylüyorlar. Değil mi? Yani mümkün niye demesin der yani ben. Nasıl basında aleyhimde yazar çıkıyor değil mi? O da aleyhimde konuşabilir. Yok öyle bir şey. Mesela bak üstadı erbabı olan kişilerle konuştum. Hepsi olumlu bilgi verdiler. Bir tane olumsuz bilgi duymadım.